Anam her yanım dondu ya. Nereye geldik biz ya? Allah'ım ya Rabbim, hani kamp yapacaktık kardeşim, nereye geldik biz ya? Anam ısınmak için koşuyor galiba. Kardeşim sen biliyor musun neredeyiz biz ya? Allah'ım kamp yapacaktık. Neyse kardeşlerim, siz videomuzu beğenip güzel güzel yorum yapın. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açın. Anam uçaklar, helikopterler tamam. Allah'ım şu anda kampa gideceğimize eminim. İnşallah sıcak bir iklime gideriz ya şöyle. Anam ya ben diyorum ki sıcak bir iklime gidelim, kamp yapalım. Böyle kamp mı olur? Allah'tan şu şömine var da yanıyor. Bir dakika ya, bir kokular gel. Lan yapacağınız işe. Evet kardeşlerim, nereye gidiyoruz şimdi? Ha, etrafı keşfedeceğiz ama ben bu kamptan hiç hoşlanmadım. Böyle soğuk moğuk daha güzel bir şeyler olabilirdi ya. Neyse evet gidelim bakalım burada ne varmış. Evet kardeşlerim. Oo evet bayağı güzel. Lan buraya buna niye geldik Allah'ım, kampa ne zaman yapacağız ya? Ne yapıyorsunuz siz? Oh be, sonunda şöyle ateş yakıp da hikayeler anlatacağımız bir yere geldik. Evet kardeşlerim, ateşi kim yakıyor? Lan nereye? Hay yapacağınız şey ya, ateş yakmaya geldik hemen kaçıyorsunuz. Bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Ne oluyor orada? Hayır ya, biz normal olarak kamp yapamayacağız mı? Bak burada da bir yazılar yazıyor, bir şeyler yazıyorlar. Oğlum oradan bir şey geçti eminim. Nereye gidiyorsunuz ya? Gelin bu tarafa gelin. Allah'ım ya Rabbim, ben bu çocuklarla ne yapacağım? Neyse bence dışarıda kamp yapacağımıza böyle bir yer tahsis etmişler madem bize. Burada oturalım, bence gayet güzel. Biraz sevmeye başladım, Allah'tan kar da yağıyor, şöminemiz de var. Çok güzel ya. Hay dilimi ya, her güzel şeyin bir sonu olması gerekiyor. Bu ağlama sesi de nereden geliyor kardeşlerim? Neyse boş verin, gelin biz şömine başında oturalım. Ağlayan ağlayabilir, dışarıda kalmış olabilir. İsteyen kapıyı çalar içeri girer. Gelin siz içeri. Bak halen ağlıyor ya. Biz de dışarı çıktık, şimdi ağlayanı mı bulacağız kardeşlerim? Boş kardeşim zıplayıp durma sen de. Hadi kardeşlerim boş verin, gelin şömineye gidelim. Sen de ağlayıp durma ya.
Oh, hell no!
Hay sizin yapacağınız şey ya oğlum, canavar geldi gene. Allah'ım her kampta canavarın mı geldi lan, bir de şimşek şimşek yıldırımı çaktırıyor atıyor. Allah'ım ne yapacağım ben şuradan? Kardeşlerim herkes kendi başının çaresine baksın, ben kaçar.
Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah.
Anam Allah'ını seven bizi geri götürsün lütfen. Neyse en azından evin içindeyiz, buraya da gelemez lan. Oğlum o ne? Anam kardeşim ne olmuş sana? Uranyum mu yedin, ne yaptın, ne yedin ne içtin, yemyeşilsin ya Allah'ım ya Rabbim, bir bu eksikti, inşallah bulaşıcı değildir. Az uzak dur kardeşim, biliyorsun pandemi falan da var. Bir dakika bir şey lan. Anam çok yaşa kardeşim. Gerçekten bir bu eksikti yani. Şimdi ha, evin içinde hepimiz enfekte olup öleceğiz ya Allah'ım ya Rabbim. Ben gidiyorum, ne olursa olsun gidiyorum. Ben yürüyerek de giderim buradan, yapacak. Hay sizin yapacağınız işe. Anam şimdi niye buraya getirdiniz kardeşlerim beni ya? Hadi gelin tekrar eve dönelim, orada bari otururuz ya. Bak hasta da iyileşti. Lan içimden var ya o kadar kötü şeyler olacak diyor ki anlatamam yani. Hadi kardeşlerim gidelim. Hay ağzıma ya, bugün de ne dersem ne içimden ne geçiyorsa başıma geliyor. Yeter artık ya, ne yapacağız şimdi? Hah kapı da kapandı, kaldık burada. Bir fikri olan var mı acaba? Ha gördünüz mü? Bakın şimdi canavar da geliyor. Lan bir dakika, karnım gurulduyormuş. Çok açım çok. Anam kendi aranızda ne konuşuyorsunuz ya? Var herhalde bir yiyecek mi yiyecek buldunuz galiba. Bir dakika ne oluyor lan? Anam oğlum ne yapıyorsunuz lan? Oylama mı yapacağız? Kimi yiyeceğiz diye oylama mı yapacağız? Beni yemeyin, etim serttir. Ya insanlar ne kadar da meraklı maymun yemeğe. Ne geçti şimdi elinize? Ha şimdi bu arkadaşlar daha aklı başında, İnşallah birinde yiyecek vardır diye düşünüyorum. Evet yiyecek yokmuş ama şimdi herkes diyor ki bu kızı yiyelim diyorlar. Bence kızı yemeyelim, yazık olur. Bu, bu arkadaşı yesek mi? Beş ay oldu. Neyse ablacığım kusura bakma, topluluğa ayak uyduracağım. Anam ablanın budu geldi bana. Neyse iyi olur, tok tutar. Kardeşlerim hemen yiyelim, ne olur ne olmaz başımıza ne gelecek.
Vallahi kafayı yemek üzereyim ya. Ulan yemekten sonra hemen parkura mı çıkartırır insan ya? Allah'ım ya Rabbim. Anam madem ateş yakıp başında oturup bir şeyler yiyip birbirimize hikaye anlatacaktık. Niye mağarada çiğ çiğ yedik kızı o zaman? Anam bugünün geleceğini biliyordum ya. Bu canavar peşimizi bırakmayacağını biliyordum. Evde bile buldu bizi. Allah'ım helikopter helikopter bir şey yok mu? Bizi aldıkları getirdikleri gibi geri götürsünler Allah'ım ya Rabbim, bir dışarı çıkalım. Bu lan bir dakika karşımız lan bu siyah karaltı ne? Hello fa hello baba, merhaba. Lan ben senin baban değilim, bana bakarak konuşma ya Allah'ım ya Rabbim. Senin baban kimse ona bak, ona bakarak konuş. Bak evet senin baban bu olabilir, çok benziyorsunuz çünkü ikiniz de çirkinsiniz ya Allah'ım. Nasıl kurtulacağız kardeşlerim buradan ya? Anam ya oğlum böyle bir şey olacağı belliydi ya. Sizle ben bir daha ne kampa giderim ne bir yere giderim. Zaten kamp kamp değil kardeşim, ne yapıyorsun ne atıyorsun, ışınmışsın bir şeyler atıyorsun. Şimdi öteki de kafamıza şimşek falan yağdırır. Neyse Allah'tan yaparım ya, geçerim, bunlar kolay iş yani, proyuz sonuçta. Hay sizin yapacağınız şey oğlum, tek tek saldırsanıza lan, ben gelmişim buraya kadar lobiye döner miyim ya? Tabii ki dönmem. Hemen şuradan aa bakayım ucuzmuş zaten, bekleyin kardeşim bekleyin. Ha tamam geldim, bekle sen. Anam ama sorun yok kardeşlerim, buradan geçmeden dönmek yok. Bekle sen kardeşim bekle, bu artık onuncu mu yirminci mi bilmiyorum ama bir şekilde halledeceğim. Anam yok yok öyle bir şey yok ya benim lan. Lan tüm Robux'um bitti. Hay yapacağınız şey ya. Oğlum neden böyle oldu ya lan? Tüm Robux'umu bitirdi bir de ne olduğunu da göremedim kardeşim, sen oradaydın, sonunda ne oldu?
Abicim şimdi şöyle oldu, bizi bir vagona koydular. Canavarlar vagonla aşağı atacaklardı. Sonra hayaletler geldi, vagonu itti, O sırada canavar geldi. Canavar bir büyü yaptı. Herkes yere serildi. Ondan sonra vagon kendiliğinden kaymaya başladı. O sırada canavardan biri kendine geldi, imana geldi ve bizi kurtardı. Kendini feda etti abi.
Anam, bana Robux'larımı geri verin. Lütfen geri verin.
Evet gençler, Obi bugün kamptaki canavar için tüm Robux'larını harcadı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp katıl butonundan da Obi'ye destek olursanız çok seviniriz.
Evet kardeşlerim, bu arada sağdan ve soldan çıkan videoya da tıklamayı unutmayın. Ben şimdi Robux'larımı almaya gidiyorum. Alacağım yani.